Boykottan sonra Peygamberimiz henüz rahat bir nefes alamamıştı ki ard arda gelen vefatlar yüzünden büyük üzüntüler yaşadı. Tarihler peygamberliğin başlangıcından yani Biset'ten sonra onuncu yılı gösteriyordu. Peygamberimizin amcası Ebu Talip hastalandı. Ölüm döşeğine düştü. Peygamberimizi küçük yaşından beri bağrına basmış, koruyup gözetmişti. Peygamberimiz son derece üzgündü. Müşrikler Ebu Talib'i kendi halinde bırakmadılar. İleri gelenleri bir araya gelip yanına gittiler. Ey Ebu Talip, sen büyüğümüzsün. Ölüm döşeğine düştüğünü görünce endişe duymaya başladık. Kardeşinin oğlunu çağır ve aramızda hakem ol. Birbirimizle uğraşıp durmayalım. O bizim dinimize karışmasın, biz de onun dinine karışmayalım. Ebu Talip haber gönderdi. Peygamberimiz geldi. Evin içi insanlarla doluydu. Ebu Talip peygamberimize şöyle dedi.
Ey kardeşimin oğlu, bunlar senin kavminin ileri gelenleridir. Söyleyeceklerini dinle.
Tamam, söylesinler, dinliyorum diye buyurdu Peygamber Efendimiz. Kureyş müşriklerinden Ahnes bin Şerik söze başladı. Sen bizi ve ilahlarımızı yermeyi bırak, biz de seni ve ilahını bırakalım. Ebu Talip,
Onların isteklerini bir düşün.
Peygamberimiz, ben onları öyle bir kelimeye davet ediyorum ki o kelimeyi söylediklerinde bütün Araplara ve Arap olmayanlara hakim olabilirler. Ebu Talip hayret içinde,
Bir tek kelime mi?
Peygamberimiz evet bir kelime dedi. Ebu Cehil, ne kadar sevindirici bir kelime. Haydi söyle bakalım. O kelime neyse biz onu on kat katlayarak söyleyelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem La ilahe illallah deyin ve ondan başka taptığınız şeyleri bırakın diye buyurdu. Kureyş müşrikleri çok öfkelenip ellerini çırptılar. Sen bütün ilahları bir tek ilah mı yapıyorsun? Bu cidden acayip, şaşılacak bir şey. Birbirlerine şöyle dediler. Yürüyünüz, bu adam sizin isteklerinize cevap verecek gibi değil. Siz ilahlarınıza tapmakta devam ediniz. Artık hiçbir zaman onun yanına dönmeyeceğiz. Muhammed'in söylediği şeylerde hayır yoktur. Öfkeli bir şekilde Ebu Talib'in evinden çıkıp gittiler. Yüce Allah onların bu hakaretlerini Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle haber verir. O bütün ilahları bir tek ilah mı yapmış? Bu cidden acayip bir şey. Onların elebaşlarından bir güruh birbirine yürüyün, mabutlarınıza ibadette sebat edin. Şüphesiz ki arzu edilecek olan budur diyerek kalkıp gitmiştir.
Nihayet Ebu Talip seksen yedi yaşındayken vefat etti. Ebu Talib'in vefatından çok kısa bir süre sonra Hazreti Hatice de vefat etti. Hazreti Hatice, Peygamberimizin zor günlerindeki teselli kaynağıydı. Müşrikler tarafından yalanlandığında ve horlandığında Hazreti Hatice onu bağrına basar, hüznüne ve sıkıntısına ortak olurdu. Herkes peygamberimize düşmanken peygamberliğini ilk defa Hazreti Hatice tasdik etmişti. Dersler ve ibretler. Peygamberimiz de her insan gibi yakınlarının ölümünden sonra ağlamış, acı çekmiştir. İnsanlar kendilerine iyiliği dokunanları asla unutmamalıdırlar. Öldükten sonra arkasından iyi olarak bahsedilenlere ne mutlu. Peki başka ne gibi ders ve ibretler çıkarabiliriz? Hakaret ve işkence. Merhaba ey Kureyş büyükleri! Ebu Cehil, Utbe, Şeybe, Ümeyye, Velid, Ümare. Bakıyorum ki hepiniz burada toplanmışsınız. Gel gel ey Ukbe, sen eksiktin, gel şöyle otur. Şu adama gösterdiğiniz sabrı hiç kimseye göstermedik. Kimden bahsediyorsunuz? Muhammed'den. Evet haklısınız, bize akılsız diyor, ilahlarımıza küfrediyor, atalarımıza hakaret ediyor. Bu adam birliğimizi bozdu, hepimiz Kureyş'in en seçkin adamlarıyız. Ona karşı bir şeyler yapmalı değil miyiz? Hah, işte aradığımız adam geldi. Bunu onun yanına bırakmayalım. Müşriklerin en azıllıları bunları konuşurken Peygamberimiz gelip Kabe'yi tavaf etmeye başladı. Onların yanından geçerken kendisine hakaret ettiler. El kol işaretleriyle onu alaya aldılar. Peygamberimiz çok rahatsız oldu, yüzünün rengi değişti. Onlara cevap vermeden tavafa devam etti. İkinci defa yanlarından geçerken yine hakaret ettiler. Peygamberimiz çok sıkıldı fakat onlara cevap vermedi. Tavafa devam etti. Üçüncü defa da onların yanından geçince yine ona hakaret ettiler. Peygamberimiz çok kızmıştı, yüksek bir sesle onlara şöyle bağırdı. Ey Kureyşliler, beni dinleyin, Allah'a yemin ederim ki ölüm için geldim diye buyurdu. Peygamberimizin bu sözü onlarda çok büyük bir etki bıraktı. Afallayıp dona kaldılar. Dilleri tutuldu, ne söyleyeceklerini bilemez oldular. Peygamberimizin en büyük düşmanı Ebu Cehil kendisini toparlayıp ve yumuşak bir sözle "Ey Muhammed, güle güle yoluna devam et. Sen cahil bir insan değilsin." Peygamber Efendimiz de oradan ayrıldı. Ertesi gün yine Kabe'nin yanı başında toplandılar. Dün Muhammed'in elinden çektiklerinizi anlatıp durdunuz. Onu verip veriştirdiniz. Size bir kelime konuştu, sus pus oldunuz. Bir cevap veremediniz. Onlar kendi aralarında tartışıp dururken Peygamberimiz çıka geldi. Yanlarına varınca hep birlikte ayağa kalktılar, onun çevresini sardılar. Sen misin şöyle şöyle diyen, sen misin dinimiz ve ilahlarımız hakkında şunu şunu söyleyen?
Evet, bunları söyleyen benim dedi Peygamber Efendimiz. Peygamberimizi dövmeye başladılar. Hem dövüyor hem hakaret ediyorlardı. Bağırma çağırma sesleri ta uzaktan duyuluyordu. Bir adam koşarak Hazreti Ebu Bekir'e haber vermeye gitti. Bağırarak, ey Ebu Bekir, arkadaşına yetiş. Hazreti Ebu Bekir koşarak olay yerine gitti. Azap olasıcalar, siz Rabbim Allah'tır diyen ve size Rabbinizden mucizeler getiren bir kişiyi öldürecek misiniz diye sordu Hazreti Ebu Bekir. Bu da kimdir dedi müşriklerden biri. Bu deli Ebu Bekir'dir. Ona da vurun. Müşrikler Hazreti Ebu Bekir'i de aralarına aldılar, onu da dövdüler. Ukbe bin Ebi Muayt peygamberimizin elbisesini boynuna dolayarak bütün gücüyle sıktı. Peygamberimiz dizlerinin üzerine düştü. İnsanlar yüksek sesle bağırarak öldü, öldü dediler. Peygamberimiz bayıldı. Hazreti Ebu Bekir peygamberimize yetişti, kollarından tutarak onu yerden kaldırdı. Ağlayarak yüksek bir sesle Rabbim Allah'tır dediği için bir kişiyi öldürecek misiniz diye sordu. Bunun üzerine Kureyşliler uzaklaştılar. Peygamberimiz üstünü başını temizledikten sonra namaza durdu. Namazını bitirdikten sonra Kabe'nin gölgesinde oturmakta olan Kureyşlilerin yanına giderek ey Kureyşliler, Allah'a yemin ederim ki ben size bu yolda kesilmek üzere gönderildim. Peygamberimiz bu sözleri söylerken eliyle boğazını gösterdi. Ebu Cehil, sen cahil değildin dedi. Peygamber Efendimiz ise ben şimdi de cahil değilim fakat sen cahillerdensin. Sen Ebu Cehil'sin, yani cahillerin önde gelenisin diye buyurdu. Dersler ve ibretler. Peygamberimiz hiç kimsenin çekmediği acılar, sıkıntılar, zorluklar çekmiştir. Hazreti Ebu Bekir elinden geldiğince peygamberimizi koruyup kollamaya çalışmıştır. Ebu Cehil'in asıl ismi Amr bin Hişam'dır. Peygamberimiz ona Mekke'nin en cahili lakabını takmıştır. Sabır, sabır. Allah için çekilen eziyetlere sabır göstermek sonuçta mükafatı beraberinde getirir. Peki başka ne gibi ibretler çıkarabiliriz? Taif. Peygamberimiz amcası Ebu Talip ve hanımı Hazreti Hatice'nin vefatından sonra müşrikler Müslümanlara baskılarını artırmışlardı. Peygamberimiz de kendilerine yardımcı olacak birilerini arıyordu. Bu sebeple Taif'e gitti. Yanında azatlı kölesi Zeyd bin Harise de vardı. Peygamberimiz Taif'e varınca Sakif'in önderlerinden Abdi Yaleyl, Habib ve Mesud'un evlerine gitti. Onlarla oturup konuştu. Müslüman olmalarını ve kendisine yardım etmelerini istedi. Kavmin seni istememiş, sen de kalkmış bize gelmişsin. Biz seni istemiyoruz. Ey Muhammed, şehrimizden çık git diyerek onu kovdular.
Peygamberimiz üzgün bir şekilde Taif şehrini terk ederken ayak takımı olan bazı insanlar başına toplandılar, taşlamaya başladılar. Ayaklarından kanlar akıyordu. Bu sırada Zeyd atılan taşlara kendi vücudunu siper ederek Peygamberimizi korumaya çalışıyordu. Atılan taşlarla o da ağır bir şekilde yaralanmıştı. Peygamberimiz kendisini zar zor bir üzüm bağına atabildi. Biraz dinlendikten sonra ellerini semaya kaldırdı. Ey Allah'ım! Gücümün zayıflığını, çaresizliğimi, halk nazarında hor ve hakir görülüşümü sana arz ve şikayet ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Eğer sen bana dargın değilsen başka hiçbir şeyden gam çekmem. Ya Rab, gazabından affına sığınıyorum. Ta ki benden hoşnut olasın. Bağın sahipleri Addas adındaki Hristiyan kölelerine şuradan birkaç salkım üzüm al, şu adama götür. Emredersiniz efendim. Addas topladığı üzümleri götürdü. Buyurun yiyin efendim. Peygamberimiz elini üzüme atıp Bismillah deyince Addas peygamberimizin yüzüne hayretle bakarak Allah'a yemin ederim ki bu kelimeyi buradaki insanlar söylemez. Sen hangi memlekettensin? Senin dinin nedir? Diye buyurdu Peygamber Efendimiz. Ben Hristiyanım ve Ninova şehrindenim dedi Addas. Demek sen salih kişi Yunus bin Metta'nın hemşerisisin diye soru sordu Peygamber Efendimiz. Sen Yunus bin Metta'nın kim olduğunu nereden biliyorsun? Ben Ninova'dan geldim. Orada Yunus bin Metta'yı bilen on kişi bile yoktur. O halde sen nereden biliyorsun? O benim kardeşimdir, peygamberdir. Ben de peygamberim diye buyurdu Peygamber Efendimiz. Bu söz karşısında Addas Resulullah'ın üzerine kapanıp başını, ellerini ve ayaklarını öptü, Müslüman oldu. Peygamberimiz üzüntülü bir halde Mekke'ye doğru yoluna devam etti. Nahle denilen yerde geceleyin kalıp namaz kıldı. O esnada cinlerinden bir grup oradan geçiyordu. Durup Peygamberimizin okuduğu Kur'an'ı dinlediler, İslam'ı kabul ettiler. Memleketlerine İslam davetçileri olarak döndüler. Bu olay Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Hani biz cinlerden bir topluluğu Kur'an dinlesinler diye sana doğru çevirmiştik. Onlar Kur'an'ı dinlemeye hazır olunca birbirlerine susun dediler. Kur'an'ın okunması bitince her biri birer uyarıcı olarak milletlerine döndüler. Peygamberimiz ancak birinin himayesiyle Mekke'ye girebilirdi. Kendisinin himayesinde Mekke'ye girmek istediği iki adama haber gönderdi. Ama onlar kabul etmedi. Üçüncü kişi olan Mutim bin Adi kabul etti. Peygamberimiz ancak onun himayesinde evine dönebildi.
Dersler ve ibretler. İslam'ı anlatmak için gerekirse başka memleketlere gidebilmeliyiz. Peygamberimiz kadar merhametli bir insan yoktur. Yemeğe başlarken besmele çekmeliyiz. İşkence ve zulümler bizi dinimizden vazgeçiremez. Peygamberimiz en güzel örnektir. Affedici olmak lazımdır. Peygamberimizin çektiği eziyetlere karşın Allah, Addas isimli bir köle ve cinlerin kendisine iman etmesini sağladı. Bu ise büyük bir karşılıktır. Peki başka ne gibi